İsmim Ayşenaz Ezgi Ergin. MEF Üniversitesi iki bin on dokuz mezunuyum. Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Şu anda İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisliği Anabilim Dalı'nda yüksek lisans yapıyorum. Aynı zamanda MEF Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümü araştırma görevlisiyim. Kendim bildim bileli ben bilgisayar mühendisi olmak istiyordum. Ama işte okul tercihinde çok araştırdım. Akademisyenlere özellikle çok baktım. Eee, M E F'in bilgisayar mühendisliği bölümündeki hocalar beni çok çekti ilk başta. Onlara girmeden önce de çok araştırdım. Sonra, e, lisans zamanı boyunca da hep çok destek oldular. En büyük bence akademik hayattaki eksi her şey kağıt üzerinde kalıyor. Kağıt üzerinde kaldığı için mezunlar çıkınca ne yapacaklarını bilmiyorum. Bizde bu yoktu. Biz hep projeler geliştirdik her ders için ve her dersi pratik olarak teorikte kalmayıp pratikte de gördüğümüz için daha sonra bu bize hep artı olarak döndü. Yani ben ve biraz daha mezun arkadaşlarım için de konuşabilirim. Hepimiz, e, akademik olarak çok bu kadar öğrendiğimizi bilmiyorduk çıktığımızda. M E F'te iki tane staj yaptım. Biri Doruk Otomasyon, biri Senkron Yazılım şirketlerinde. İkisinde de burada aldığım pratik bilgilerin üzerine daha da artık bunu sektörde nasıl kullanacağımı gördüm ve bana çok büyük bir artı oldu. Çünkü burada evet proje geliştiriyorum ama bunun so-, daha sonra benim sunmam lazım. Orada da kurumsal tarafını gördüm. Daha sonra öğrenci asistanlığı yaptım M E F'te. Öğrenci asistanlığında bence eğer akademik olarak düşünen insanlar varsa ona bir yönlendirme şeklinde olabiliyor. Çünkü akademik hayatın nasıl olduğunu bilmiyorsunuz. Eğer birine her şeyi biliyorsanız ama birine bir şey anlatmanın o hazzını alabiliyorsanız öğrenci asistanlığını çok tavsiye ediyorum. Benim şu anda burada olmamın en büyük sebebi bence o öğrenci asistanlığı. Ee, şu anda MEF Üniversitesi'nde araştırma görevlisiyim ve hani burayı zaten çok seviyordum. Okurken de çok seviyordum. Çalışırken de bir iş yerini sevmek bence çok güzel bir şey. Hep böyle her sabah isteyerek geliyorum. Şu anda mesela en büyük hani bana artısı ve bence öğrencilere de büyük bir artı. Onların geçtiği aynı yol, tamamen aynı yoldan geçtiğim için öğrenciler bana çok fazla gelip hani ne yapmalıyız, sen nasıl buna karar verdin, biz hani ikinci sınıftayız, sen işte buradan geçtin, mezun oldun, şu an buradasın, bize yardımcı olur musun şeklinde. Çok fazla bu hani mentörlük ilişkisi de denebilir, e, bir büyük olarak görmek de denebilir. Çok güzel sohbetler ediyoruz onlarla. Başı sıkıştıklarında bana geliyorlar çünkü hem onlara yaş olarak da yakınım hem ciddi anlamda çok hani yaşadıkları her şeyin tamamen aynısını biliyorum. Hocalar hakkında oturuyoruz mesela hani hangi hocadan nasıl biz yararlanabiliriz, hangi hoca bize ne katabilir şeklinde bana çok fazla soru geliyor mesela ve öğrencilerin bu iletişim benim çok hoşuma gidiyor. Uygulamalı lablarımız olduğu için onların yaptığı yanlışın aynısını ben de yaptım zamanında. O yüzden onların yerine kendimi çok kolay koyabiliyorum. Aynı projeler belki de çok benzer projeler geliştirdim. O yüzden step step nasıl olmasını gerektiğini biliyorum ve daha çok taze benim de bilgilerim. iki üç yıl olduğu için hep Çok böyle hepsine böyle sarılasım <laughs> geliyor. Çok hoşuma gidiyor hepsi. Yani ciddi anlamda istediğim hayatta bu olduğunu farkına vardım. Hani hiç ilk sene mesela akademik olarak ilerlemek istediğimi düşünmüyordum. Ama M E F bize öğrenci asistanlığı imkanı da sundu ve öğrenci asistanlığı yaptıktan sonra dedim ki ben bunu yapabilirim. Hani bunu cidden severek yapabilirim. Ve şu anda da severek yapıyorum. Ve açıkçası çok da memnunum bundan. Şu anda zaten e, bilgisayar bilimlerinin çok ileride olduğu bir zamandayız ve bu bizim çok büyük bir artımız. Bu yüzden ben akademik olarak şu anda yüksek lisansımı kesinlikle tamamladıktan sonra doktora da yapmak istiyorum ama bir sektör deneyimim de olsun isterim. Hani sonuçta deneyim kazanarak her şeyde ilerlersiniz ve sektörde görmek istiyorum ama hani asıl amacım akademik olarak kalmak, bir üniversitede kalmak. Üniversitede kalmak çünkü biraz da insanı hem genç tutuyor hem hep bir şeyler öğreniyorsunuz ve çok her zaman gelişiyor. Bundan on sene önce yapay zeka yoktu mesela, şu an var. Bundan yirmi sene sonra ne olacağını ben yine görmek istiyorum. O yüzden akademik olarak da kalmak istiyorum. En başında ben olayın iki tarafını hem öğrenci hem de burada bir çalışan araştırma görevlisi olduğum için iki tarafı da çok iyi biliyorum. İki taraftaki bence en büyük artı her zaman rektörden tutun öğrenciye kadar herkesin her zaman gidip kapısını çalabilirsiniz. Hani rektörle öğrenciyken de bir sorununuz varsa gidebilirsiniz. Araştırma görevlisiyken de her hocanıza, her profesörünüze şu ana kadar bir hani kapının ve kapağını görmedim ben M E F'te. Her zaman yardımcı olmaya açıklar ve biz mesela burada biraz da öğrenci olarak da hep beraber çalıştığımız için bir takım olayı olduğu için, özellikle bizim bölümde hep teamworklerimiz çok fazla olduğu için biz bir böyle şey gibi büyüdük. Dördümüz, hani dört yıl boyunca bütün hepimiz otuz kişi girdik, işte otuz kişi çıktık. Hep beraberdik. Gece okulda kalıp ders çalışmak mesela o kadar çok benim çok hoşuma giderdi. Gece pizza söyleyip okulda kalırdık. Projelerimizi oturup böyle bir festival alanı gibi oluyordu bizim proje yetiştirdiğimiz. Hiç böyle bir stres değil de hep beraber böyle bir evde toplanmışız gibi oldu. Çünkü burayı biraz daha biz ev gibi görüyoruz. Hele üçüncü ve dördüncü sınıfta artık hep proje olduğu için artık buradan çıkmıyorduk ve bundan çok da mutlu oluyorduk. İstanbul'daki bütün okulları gezdikten sonra M E F'e karar verdim ve karardan çok emin olduğum için tek bir tercih yaptım. M E F Bilgisayar Mühendisliğinden başka yirmi beş tane tercih hakkımı kullanmadım. Çünkü ben burayı istiyordum, emindim ve hani geldiğimde de zaten o eminlikle geldim buraya. Hiçbir şekilde acabam yoktu gelirken de. M E F'te benim ilk dikkatimi çeken şey hocalarla birebir bir iletişimimiz vardı ve bu iletişimde bana hocalar çok samimi geldi. Hatta ilk e, bilgisayar mühendisi zaten bölüm olarak sadece bilgisayar mühendisliğine bakıyordum. E, odaya geldiğimde ilk Berk Hoca'yla konuştum. Hala hiç unutmuyorum. Berk Hoca'yla konuştum. Sonra rektörümüz geldi. Ben dedi sizin rektörünüz olacağım dedi. Geldi elimi sıktı. Bir rektörün bu kadar samimi olması benim çok hoşuma gitti. Ailemin de bilhassa. Ve okulların bence bir şey olur, enerjisi olur. Buranın enerjisini geldiğimde çok sevdim. Şehir içinde olması, benim ta oralara buralara gitmeyecek olmam beni çok çekti.
Daha sonra da benim babam da bilgisayar mühendisi ve bizim biraz da böyle aileden, baba mesleği bende. Baba mesleği olduğu için o da çok sevindi benim bilgisayar mühendisliği böyle güzel bir okulda almam ve şu anda oturup babamla konuşabiliyorum bu konularda. Oturup sektörü tartışabiliyoruz. Şimdi neler olacak diye tartışabiliyoruz. Tüm adaylara tercih edecekleri üniversitelerin akademisyenleriyle iletişim kurmalarını tavsiye ediyorum.